Bütün eski Antep evlerinin ara sokaklarında ya kilim tezgahı ya kutlu tezgahı olurdu. Kutlu tezgahının sesi çok daha farklı gelirdi. Kutlu çok zor merhamelelerden geçiyor. Yani elə bir kişinin, iki kişinin, üç kişinin yapabileceği bir şey değil. Farklı farklı mesleklerin birleşmesiyle meydana geliyor. Bunların hepsini birleştirmiş Antep, çözgücü icat etmiş, çözgü çözüyor. Boyacısı boya boyuyor, mezekçisi mezek yapıyor, haşılcısı haşıl veriyor, darakçı daraklı, dokumacı dokuyor. Geçmişten bugüne kadar aynı bu şekil yapılmaktadır. Kullandığın malzeme aynıysa, çözgüde ipek, atkıda pamuksa kutludur dedim. Kutlunun çünkü temel özelliği o.
Renkler çok güzel. Ee, hem eski mimarisindeki o, burada da görüyorsunuz hatta bu kemik tonundaki bina yapıları çok güzel. Bey Mahallesi'nde çok var. O bina dokularını çok beğendim. Artı işte o yemeklerdeki o işte kuru domates, kurutulmuş patlıcan, işte biber salçası, baharatlar ve biraz koleksiyonlarda bunu yansıtmaya niyetlenmiştim. Yani yine mesela orada bir safran tonu varsa modada ben o tonu kullanmak istiyorum ama bu toprağın, yani bu bölgenin renklerinin dokusunun içinde kalarak ona uyum sağlamak istedim. Orada Kutnu kumaşında şunu gördüm ben. Hani benden istedikleri yaşam tarzı markası. O ne demek? İşte ev tekstili, ev giyimi, giyim, çanta, ayakkabı, aksesuar, yani her şeyi yansıtacak bir ürüne dönüştürmem ama bunu da modern bir hale getirmek. Projenin başında marka çıkarmayı hedeflerken şu anda bir de kumaş koleksiyonumuz var artık.
Kutnu çok değerli bir kumaş. Biz tasarımlarımızı yaparken de kutnunun değerini ortaya çıkaracak tasarımlar yapmaya çalışmıştık. Asıl olan kumaşın dokuma tarzı. Dokuma tarzına asla karışmadık. Yani orada bir değişiklik söz konusu değil. Sadece kullandığımız e, pamuk ve ipeğin ince ve kalın ipekler kullanarak oluşturduğumuz bir değişiklik var. Tuşesi daha yumuşak, dikime daha uygun ve terbiyesini de yaklaşık e, argesi dört beş ay süren bir süreç yaşadı kutnu kumaşı. Şu andaki e, haliyle bu zamana, bu çağa daha uygun bir kumaş haline geldi.
Dönüp de geriye baktığım zaman kutnu kumaşının tekrardan canlandırmak aklımıza geldi mi? İnanın e, pek de aklıma gelmedi. O kadar işin içerisindeyiz ki zaten bu kumaşların unutulmasının en büyük sebebi de bu. Biz eski dokumacılar bu işlerden çekilip farklı sektörlere yönelince geçmişteki yapılan farkında olmadan kaybolmasına göz yummuş duruma düşüyorsunuz. Bir meslekte başarılı olmanın birinci yolu çalışmak ve takiptir. Başaramayacağınız bir şey yok. E, Kutnu da o şekilde oldu. Yani arkadaşlar inandılar. Biz bu işi başaracağız dediler. Çalışmalarının neticesinde şu anda alıyorlar. Ve bu da bize çok büyük keyif veriyor. Unutulmaya yüz tutulmuş bir kumaşın gün yüzüne çıkartılması ve dünya çapında duyurulacak şekilde P R'ının yapılması inanılmaz derecede Gaziantep'e artı puan yazıyor. Kültürün olmadığı hiçbir toplum yaşamaz. Geçmişten gelen bütün olayları, geçmişte yapılmış her şeyi en ince detayına kadar korumakla yükümlüyüz. Bunları koruduğumuz zaman zaten dünyada da farklı bir noktaya varırız.
Mesela normal bir moda markasında ne yapıyorsam aslında oradaki bilgilerimi buradaki lokal, yani yerel bu sanatla birleştirmeye çalıştım. Çünkü günün sonunda biz İşte her sezon yeni koleksiyon da yapacağız, mağaza sayısı da artacak ve hani belli bir süreçte yurt dışına da çıkacak. O zaman bizim belli bir hani e, bir bilgiyi e, herkesin ulaşabileceği bir hale ve daha anlaşılabilir bir hale de getirmemiz ve tekrar edilebilir bir hale de getirmemiz gerekiyor. Ne kadar el sanatı olsa da. Gelişmiş sanayiden de destek alındı kumaşın daha iyileşmesi için. Yani biz ilk yola çıktığımızda tek bir kumaş koleksiyonu yapılacak, yeni bir kutnu yaratılacak diye bir şey yoktu. Ama baktık ki yani geleneksel metotlarla zorlanıyoruz. Bir atölye kurma fikrine geldi. Yani gerçekten Antep kendini kurtaran bir şehir Kurtuluş Savaşı'nda. Ben onu burada firmada gördüm gerçekten. Çok kararlılar, bırakmıyor yani. Bir şey olmadı, ay biz bunu yapamayacağız demiyor. O zaman nasıl yaparız <laughs> hemen yani çok hızlı bir şekilde yeni bir çözüm buluyorlar. O halleri çok hoşuma gitti benim. Yani bir tasarımcı için bu arkada böyle bir destek olması çok güzel.
Ben şöyle söylemek istiyorum. Gaziantep dünya var olduğundan beri en eski yerleşimlerden bir tanesi. Ve Gaziantep'ten çok kültür gelmiş geçmiş, çok kavimler gelmiş geçmiş ve her gelen kültür de burada bir şeyler bırakmış gitmiş. Her zaman barış şehri oldu. Gaziantep'in bu kültürel değerlerin içinde çok fazla şey var. Bakır var, sedef var, kutnu var, mozaiklerimiz var, eski höyüklerimiz var. Önemli bir şehir. Kutnu kumaşı bu değerlerden sadece bir tane. Ama ben diyorum ki Kutniya ile birlikte belki tekstile de bir farklı bir yön getirmiş olacağız. Bizim tasarımımız, yani kutnu kumaşımız da bizim, tasarımcımız da Türk. Ee, buradan çıkan bir tasarımın da ayrı bir anlamı olduğunu düşünüyorum. Kutniya başarılı olursa Gaziantep başarılı olur, Anadolu başarılı olur, Türkiye başarılı olur diye düşünüyorum. Önemli değerleri çıkaralım, kullanalım, biz de kullanalım herkes gibi.